Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sigara bırakma serimizin ikinci günündeyiz. Dostlarım, serimize başlamadan önce size şundan bahsetmek istiyorum. Hani ben bu sigarayı 10 senedir kullanıyorum. 10 senedir inanın ki 24 saat bile ara vermeden sigara içtim. Şu an ilk defa 48 saattir bir dal bile sigara içmedim. Size bunun sözünü veriyorum kesinlikle. Hani bu konuda kesinlikle aklınızda bir şüphe olmasın. Arkadaşlar, onun haricinde demek istediğim şey, ilk güne göre, ilk günün videosunu da atmıştım bir önceki videomuzda. İlk güne göre ikinci gün ondan 3-4 kat daha zor. Hani bunun size kesinliğini söyleyeyim. Çünkü 10 defa 15 defa kriz geldi. Bildiğiniz sigara krizi, etrafa saldırmak gibi neredeyse. Arkadaşlar zor. Fakat başka bir şeye odaklanmanız gerekiyor hemen. Hani başka bir şey düşünmeniz gerekiyor. Başka bir şeyle ilgilenip onu unutmanız gerekiyor bir şekilde. Kolay değil. O da kolay değil. Elinizden geldiği kadar uyumaya çalışın. Gerçekten hani elinizden geldiği kadar uyuyun. Elinizden geldiği kadar farklı bir şeylerle uğraşın. Size unutturacak bir şeylerle film izleyebilirsiniz. Fakat sürükleyici bir film olmasına dikkat edin. Aşırı derecede sinir yapıyor. Hani emin olun çok sinirleniyorsunuz. En küçük şeye, neden bu yerde, neden bu perde böyle, hani ne bileyim bir şeylere saldırıyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi ikinci gün bu şekilde geçiyor. Yani bu sabah uyandığımda farklı şeyler hissettim. Diğer günlere göre gerçekten hani diğer gün, önceki günler kalktığımda daha çok sigara isteği vardı. Fakat ikinci günü atlattıktan sonra biraz daha iyi oldum. Biraz daha sigara isteğim azaldı. Buna emin olabilirsiniz. Bakalım ilerleyeceğim saatlerde ne hissedeceğimi bilmiyorum. Onun bilgisini yarın size aktaracağım tekrardan arkadaşlar. Fakat dediğim gibi hani öncelikle kafanıza koyun şu sigara bitirmeyi, sigarayı bırakmayı. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bu sigarayı bıraktıktan sonra konuşmalarınız biraz bozulabiliyor. Çok ciddiyim. Yani kelimeleri yutuyorsunuz, kelimeleri unutuyorsunuz. Aklınız bir anda sigaraya kayıyor veya vücut size bunu bir şekilde belirtiyor. Hani bak senin vücudunda sigara eksik, bak sana neler yapıyorum gibi bizi kandırmaya çalışabilir. Bunlara inanmayalım. Çünkü amacımız 21 gün. Biliyorsunuz 21 gün kuralı diye bir şey var. 21 günde bir insan her şeyi unutabilir, her şeyi bırakabilir. Bütün kötü alışkanlıklardan kurtulabilir. Bizim amacımız şu anda 21 gün. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış zaten. Hani şu an kafamdan atmıyorum. Şu anki amacımız 21 gün. 21 gün sonrasında ne olacağını inanın bilmiyorum. Veya 21 gün ne ulaştığım zaman ne hissedeceğimi bilmiyorum. Sadece bunu ilerleyip göreceğim, anlayacağım. Dostlarım kusura bakmayın eğer ki konuşmamda bir bozukluk olduysa veya bazı kelimeleri yuttuysam inanın ki bu sigarasızlıktan dolayı. Hani bunu kendi isteğimle yapmıyorum. Fakat bırakıyoruz. Bir hedef koyduk, bir amaç koyduk. Buna doğru yürüyoruz. Yani asla pes etmeyeceğim. Buna emin olabilirsiniz. Ve size asla yalan da söylemeyeceğim. Dünkü videoma bir arkadaş yorum atmış. Demiş ki Bu arkadaş 3 hafta sonra sigara içecek ve bize hala içmiyorum diye yalan söyleyecek demiş. Dostum hani nereden biliyorsun? Sana vahiy mi indi? Nereden anlıyorsun bunu? Kendi kendine oradan bana iftira atıyorsun. Ha, bu yanlış bir şey kesinlikle. Ben kafama koydum, bu sigarayı bırakacağım. Hani gün gelir de başlarsam sigaraya zaten size yalan söylemem. Buna emin olun. Hani sigarayı bırakmış gibi devam ediyorum demem. Sigarayı bırakamadım derim. Başaramadım derim. Umarım siz başarırsınız derim. O şekilde de videomu atarım. Asla sizi kandırmam yani. Bu konuda emin olabilirsiniz. O arkadaşın dediği benim sinirlerimi bozdu mesela. Biliyorsunuz sigarayı bıraktım ve herhangi bir şeye kıllanabiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü videomuzda. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımı takip ediyorsanız yani umarım ki işinize yarıyordur. Birkaç tavsiyem olsun, motivasyon olsun, önceki videolarım olsun. Sadece sizden küçük bir ricam olacak. Abone olup güzel yorumlarınızı, güzel desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten hani bu bana gaz verir, bu beni teşvik eder. Siz bana yardımcı olmuş olursunuz o şekilde yorum atarsanız. Şimdiden iyi günler dilerim arkadaşlar size. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla.